Merhaba, bugün yine bir soruya cevap veriyoruz. Gece plağı her gece takılmalı mı? Öncelikle gece plağını neden taktığımızı konuşalım. Gece plağı yani bite guard'ı diş sıkma için kullanmıyoruz. Çünkü diş sıkmanın bir çözümü değil biliyorsunuz. Daha önceki videolarımda çokça anlatmıştım bunu. Gece plağı dişlerinize yaptığımız protezleri yani lamine, zirkonyum, e max gibi materyalleri korumak için veya yapılan dolguların kırılmaması için takılır. Veya ortodontik tedavi görmüş ve artık tel tedavisi bitmiş hastalarımıza dişlerin tekrar eski pozisyonlarına dönmelerini engellemek için kullanılır. Gece plağını yani bite guard'ı her gün takmak çok önemli. Çünkü düzenli şekilde takmazsanız eğer ortodontik tedavi sonrası dişleriniz eski pozisyonlarına yavaş yavaş dönmeye başlar ve gece plağını taktığınız zaman ağrı hissedersiniz. Çünkü artık dişler aynı pozisyonunda değildir. Veya eğer masseter botoks yani diş sıkma tedavisi yaptırmadıysanız ve gece plağınızda takmadıysanız yapılan protezlerinizi kırma ihtimaliniz çok yüksektir. Bu sebeple gece plaklarını düzenli takmanız ve eğer diş sıkmanız varsa mutlaka masseter botoks yaptırmanız çok önemli. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve sağlıklı haftalar diliyorum.